Mercedes C iki yüzün e, ön kolu söktük. Şimdi arka kolu söküyoruz. T yirmimizi yerine oturtturduk. Tutalım şimdi. Şöyle burayı görecek şekilde. Çok yaklaşmaya gerek yok şu anda. Kapı kolunu asılarak sökmemiz şu anda çok bir şey ifade etmiyor. Bir tur çevirdim. İki tur çevirdim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizde kontrol ediyorum. dokuz, on. Evet. Kapı kolunu tam bu şekilde açık pozisyondayken bu arkadaki plastiği alıyoruz. Doğru bir şekilde yaptığımızda bıraktığımız zaman kol içeriye kaçmıyor. Bu mekanizmada şu kapağın önemi çok önemli. Yani sökerken buna dikkat ederseniz takarken zorlanmazsınız. Yani vidayla bir ilişkisi yok. Tamamen kapakla ilişkisi var. Kapağı çıkartırken kapı kolunu tam açık pozisyonda tutup kapağı çıkartıyoruz. Bıraktığımız zaman içeri kaçmıyorsa her şey doğru yaptığımız anlamına geliyor. Yaklaş şuraya. Vidanın ucu gözüküyor. Tekrar e, takma pozisyonunda çeviriyorum. Bir tur çevirdim. İki tur çevirdim. Vidayı gördük. Şimdi bir tur, iki tur. Yani yaklaşık on tur çevirdim. Daha fazla sonuna kadar çevirsem bu vida buradan çıkıyor muhtemelen. E, buna bir gerek yok. Sadece kapağı buradan ayırmamız için e, söküyoruz. Zaten e, cıvatayı sökerken oradaki e, boşalma size o hissiyatı verecek. Tamam abi. Bizi iz- ee, merhaba. C iki yüzün dış kapı kolunu sökeceğiz. Solun kapıdayız. Burada T yirmilik cıvatamızı söküyoruz. Tutalım. Bunu söktüğümüz zaman buradaki kapak boşa çıkacak. Bu e, buradaki T otuzluk cıvata bunu tutuyor.
Bayağı bir boşaltıyorum da orada geliyor.
Bayağı boşaldı. Sonra da Esal. Az, az geriden çekelim şöyle. Tamam, gerek kalmadı, çıkardım. Şimdi bunu çıkarttığımız zaman bunu açık pozisyonda tutmamız gerekiyor.
Al abi onu, kapağı. Kapağı çıkarttık. Burada T yirmilik civatayı gevşettik. Ee, bunu çıkartınca belki gösterebilirim. Ee, kapağı çıkartırken bunu tam açık pozisyonda tutmamız lazım. Kapıyı kolunu saldığımız zaman kapanmıyor olması gerekiyor. Bunu e, kilitten tarafa doğru çektiğimiz zaman zaten çok bir güç uygulamaya gerek yok. Şu kısım boşa çıkıyor. Burayı çektiğimiz zaman zaten boşta. Burada bunun soketi var. Çektiğimiz zaman ayrılıp geliyor. Hani takarken de aynı şekilde sokete dikkat ederek buraya yavaşça yerleştiriyoruz. Ee, bunun da yuvasına oturması gerekiyor. Dur, bırak abi. Şimdi evet. Şuradaki dil var. Dil şu kolda bir şey var bak. Dilin geçtiği yer var. Buna dikkat edin. Ters istikamette kilidin ittiriyoruz. Tık diye oturdu. Kapağı oturtturduğumuz zaman bu kol gene boşa geçecek. Şimdi çıkartıp onu göstereceğim. Şu dilin arkasında bir yay var. Tel gibi. O kapağı taktığımız zaman o yay havaya kalkıyor. Dolayısıyla abi gölge olma. Ee, kapı tekrar kol içeriye doğru kaçıyor. Yani açma kapama fonksiyonunu yerine getiriyor. Ee, biz bunu açık konumda kapağı çıkardığımız zaman buradaki yay, tel e, şu gösterdiğim kancanın içeriye kaçmamasını sağlıyor. Bu çok önemli bir detay. Ee, eğer kaçırırsanız bu konuma getirip kolu o şekilde takmanız gerekiyor. Evet, göster, görünüyor. Yani takarken bu pozisyonda olması lazım mekanizmanın. Yoksa aksi halde takamazsınız. Bunlara dikkat ederseniz tekrar e, yayı o pozisyona getireceğim diye uğraşmazsınız. E, umarım anlatabilmişimdir. Kolay gelsin. Şimdi P P F için e, aracımızda bazı yerler söküyoruz. Camın sıyırıcı fitilini söktük. Bu iki parçadan oluşuyor. Yani dışında sert bir e, katman, içinde de yumuşak lastiği var. Böyle bir parçası daha var. Şuradan söktüm. Ama bu alttan üstten kanallarla oturuyor. Bu lastik dış e, metal kısımla. Bu sökerken ayrılıyor yani kısacası. E, bunu yerine oturtturmak bayağı zahmetli oluyor. Belki biz yöntemini tam bilemedik. Paylaşmak istedim. Aracımız Mercedes C iki yüz. E, kapı kollarını sökeceğiz. Burada öbür tarafta sökmesini anlatacağım.